Koyup zarfın içine, üstünü acıyla pulladım. Sana bir sevinçlik menevişli kuş yolladım. Son kuşlarımdı bunlar. Dedim telef olmasın. Geçti artık. Göğsünde kuş barınmaz. Anladım. Esti rüzgar bozuk bozuk. Örselendi yüreğim. Eksik gedik nem varsa ezberden tamamladım. Ben de sönen şavkıması sürsün diye yaşamın, bu kuşları senin için gözlerimde sakladım. Kim sürmüş altıok metin dünyanın sefasını? Kirletilmiş bir zamanı yürürken adım adım. Geçti artık, geçti. Göğsümde kuş barınmaz, anladım.